Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz darı tarlamızdayız. Darı sulayacağız. Çünkü darılarımız bitmeye başlamış. Şöyle gösterelim.
Dur bekle.
Biraz saat bunları sulayacağız. Eşimden boru döşeceğiz. Tabii ki kardelen bize çekiverecek. Yani buna tabancayla biraz saat başı sulamayı düşünüyoruz. Daha doğrusu sulayacağız.
Tabancayla mı sulanacak anne?
Zaten acı tabanca lazım değil mi? Tabanca lazımmış. Bu şekilde.
Ne oldu? Dirsek arkadaki yalan mı? Getireyim gelem o zaman ben. Annem gibi motorla geldi. Ben de bisikletle geldim. Onları şuraya dışarı koymuştuk. Dirsek de bu. Bizim buradan başka bir ektiğimiz bir tarla yok. Sadece burası var. Bu tarla da zaten eve uzak değil. Bu konuda şanslıyız. Aslında darıyı ekmiştik. Annem de söyledi size. Vurduğu için soğuktan tekrar söküp tekrar ektik. Babam bir 600-700 lira zararımız var demişti. Yapacak bir şey yok artık.
Bir tane daha var. Aha. Öyle miyim ben?
Bu boruları yazın getiriyoruz. Kışın geri götürüyoruz sezon sonunda.
Gördüğünüz gibi bana neden yorum yazmıyorsunuz dediniz. Lütfen vallahi bak işimiz çok. Bu araziyi hep ben sulayacağım. Şimdiden sonra büyüdükten sonra. İki iki sulamayı düşünüyoruz galiba artık. Olmadığı için.
Şimdi de tam köşeye geldik artık. Yan yan sulayacaklarmış demek ki. Ben onu dik sulanacak sanmıştım. Anne mesela burada kaç saat sulanacak? Birer saat. Bir saat sonra gelip tekrar bu borular değişmesi gerekiyor. Bunlara biz tabanca diyoruz. Bunlar böyle suyu fışkırtıyorlar. Birazdan da size gösteririm ben. Kameraman olmak bazen iyi oluyormuş, onu anladım. İşlerden kaytarıyorum diyebilirim.
Ben kaldım ya. Baksana boru var ucunda.
Anne borunun en sonu şeyli değil mi?
Ha?
Tıkalı.
Evet.
Onu da göstereyim ben.
Taktır anne. Gördüğünüz gibi bu işler zor. Yapıyoruz, bol bol da yiyoruz. Biz yemeden hariç tabii ki hayvanlar yiyecek bunları. Ekstra da biz de yiyoruz tabii ki sılaç darısından.
Kerem.
Ha.
O sonunda bir tane bu yarım boru var, onu da getir. Ondan sonra tamam.
Tabancalı olanı mı?
He he. Onu da akmayacağız. Motor çalıştıktan sonra.
Takmıyor bunu.
Şuraya o motor çalıştıktan sonra içinde pislikler bir gitsin bakalım. Ben gel de kır.
He, şöyle duracak.
Ters ters ters. Orada.
Bu borunun arkası kapalı haliyle.
Ben bilmiyordum da siz yapabileceğiniz mi diye ben onu.
Su Tamam hadi gidelim.
Şimdi artık boruyu diyemedim. Motoru çalıştıracağız.
Bu şekilde biz bunu darılar şu mesafeyi gelesiye kadar şöyle tabancayla sulayacağız. Ondan sonra aralarına garık açılacak. Garıktan sonra bir boruda 8 tane her garık başına delikler var. Tabii ki ilerleyen zamanlarda onları gösteririz. 8 tane delik darığı akacak su bir boruda. Sadece bir yetiştikten sonra şimdi değil. Gördüğünüz gibi tarlamız büyük. Yaklaşık 4 dönüm vardır herhalde. Artık şimdi motoru bakalım kim çalıştıracak. Ben mi? Aydın mı? O gücünü alır.
Sen ilk bir denersin de çalıştıramazsan babam yapar.
Onu genellikle çalıştırırım. Ben eşim yolda olunca kardelenle biz çalıştırıyoruz motoru. Bunun benzin miydi, mazot mu?
Mazot.
Mazotuna katıyoruz yani. Kaç senedir demek ki öğrenememişim benzin mazot olduğunu. Ben bir de korkarım dolar aşağı der biliyorum de.
Bir de bu alet bir mazotla çalışmasa çok iyi olacak.
Dolar taşıtmıyor. Burada varmış.
Değil mi anne?
He?
Pancar motoru diyorum.
He.
Keşke suyla çalışsa, mazotla çalışmasa.
Babana diyorum ben içine su katıversen de.
Tüh.
Ne oldu?
Ben hep abından korkuyordum. Gitti gördün mü su bardağı.
Biraz taştı.
Bunu böyle koyuyoruz. İçine pislik gitmesin diye.
Demek ki deposu 5 kilolukmuş.
Hı?
Demek ki deposu 5 litrelik.
5 litre mi?
He, işte. Onda içinde mazot varmış.
Öyle mi?
Ben çalıştıracağım onu.
Bir dakika tabii.
İlk önce gösterelim şu kolu çevireceğini. Çünkü çalıştığında yanına yaklaşamam.
Yağına bakıyor şimdi. Bu işlere ben tabii ki her zaman bilirim yani. Şimdi oradan suyunu katacağız. Bilenler biliyor tabii ki tarlası olan pancar eken hepsinde. Ama tabii bilmeyenler de vardır.
Aynen.
Suyu mu katacağız?
Yok yok at maşallah.
Kol nerede? Ha, takmış.
Hadi bakalım anne, kadının gücünü göster.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kadının gücü demişler, erkeği yerinde trende demişler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu atıyorum.
Dur dur bir dakika. Bir dakika ondan sonra. Aslında sen olmadı lan.
Niye olmadı ki?
Daha hiç çalışmadı ki zaman bu.
Aynen, belki ondandır.
Ya koydu benim ya.
Bu şekilde buna su koymak zorundayız. Hemen koyacaklar suyu şimdi. Annem gibi motoru çalıştırdılar. Ben de hemen buraya koşarak geldim. Çünkü ilk suyun geldiği anı göstermek istedim. Ama hala daha maalesef ki su gelmedi. Su geliyor sanırım. Borulardan sesler geliyor ama. Evet. İlk önce gördüğünüz gibi kirli su çıkıyor. Babam da boruyu takmak için geliyor bakalım. Biraz su, kirli su akar, ondan sonra takar. Baba hemen takacaksın mı?
Evet, çekil. İleri.
Tamam. Tabii şimdi tabancalar çalışmıyor su aktığı için. Babam boruyu takınca inşallah bütün tabancalar hemen döner. Bu bana yetişir değil mi şimdi? Biraz daha ileri giden. Bütün tabancaların dönmesini kontrol etmek zorundayız. Eğer dönmezse kafaları düzelmesi gerekiyor.
Bu şekilde bunlar böyle sürekli dönerek sulamayı yapıyorlar işte. Neredeyse benim olduğum yere kadar su geliyor. Hatta şimdi <laughs> gelecek, ıslanacağım. Ne oldu? Baba neden kapattırdın? Bozuk mu? Tabancanın birinde sorun var sanırım. Eğer tabancanın ucuna böyle pislik falan giderse haliyle tabii su çıkmıyor. Onu babam düzeltecek herhalde. Şimdi de annem çalıştırdı motoru. Babam da yanına gidiyor. Motor çalıştıktan sonra bir de tulumbasının çekilmesi gerekiyor. İçine su konulması gerekiyor. O yüzden çoğunluk tek başıma, yani tek bir kişinin yapabileceği işler değil. Babam zaten İstanbul'a yola gittiği zaman hep biz annemle geliriz tarlaya. Tabii burada başka tarlalar da var. Mesela burada yonca varmış. Ben en iyisi buradan hemen gitmem lazım. Çünkü ıslanacağım ve ıslandım. Tüh. Şu tabanca bayağı güzel attırıyor ya. Hangisi sabit? Biraz daha yaklaşmak istiyorum ama yaklaşamıyorum çünkü şu an bile su geldi bana.
Yoladan gelen mi? Yoladan gelen mi?
Hangisi dönmüyor anne?
Bu değil mi? Üçüncü değil mi?
Annem ıslanacak. Ay şu an bile su geldi ya. Of. Yağmurda ıslanmış gibi oldum. Koş artık koş.
Dönüyor mu o be?
Hala aynı gibi.
Dönüyor gibi. Dönüyor Aydın ha. Dönüyor bak. Dur. Dönüyor mu?
Yok.
Aa, onu şimdi hiç atmıyor ya.
Hangi?
İkinci numara. Tam, tam köşedeki.
Onun ucu mu şey?
Ay.
Tüh.
Allah ya. Onda da vardır. Ne diyor ya?
İyi işte. Söksen fışkırır.
Annem dediği mantıklı.
Dur dur.
Baba boruyu salıver.
Dur.
Daha iyi olur. Gerçekten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim akşam yemeğimizde niyet olarak köy makarnası vardı.
Ama çantamı yanıma alacağım.
Ama sağ olsun halamgil toplanmışlar, burada mangal yapmışlar. Evimiz de zaten dibinde. Yakın, her zaman gösteriyorum.
Aynen.
Buraya geldik. Niyette de kısmette de mangal yemek varmış. Tabii ki onu gösteremedik. Kalabalıktık bayağı.
Alıyorum.
Yedik içtik. Şimdi çay faslındayız.
Gideyim.
Gördüğünüz gibi kirazımız var.
Hadi.
Yıkanmış poşetin içinde. Böyle de yeriz biz yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Yardım et.
En iyisi piknik gibi.
Çekirdeğimiz. Evet, bir yandan da karpuzumuz.
Gideyim ben.
Hala yoruldun mu?
Sağ olsun Nazan da çaylarımızı katıyor, çayımızı demletmiş.
Her zaman hizmet ederim biliyorsun.
Evet, yarın biz buna gideceğiz bakalım. Neler yiyeceğiz orada acaba? Bir soru çözüm bulalım size.
Sürpriz de.
Evet, gülmesin için, güldürmesi için demiştim ben bunu.
Niye?
He, şekerimiz nerede?
Hatice hala sen bize mercimek pişiriversen yeter. Ben seve seve yerim.
Tamam. Hatice teyzenizden mercimek. Kuru biberdi.
Aynen mantıklı bak, kuru biber.
Skalamdan katmer. <laughs> Nihal'den poğaça.
Hadi.
Nihal abla da Skalamızın kızı. O da Deniz'den geldi.
Şekeri ver kızım. Aman Nazan.
Nazan abla da Hatice halamızın kızı.
Kaşık kaşık kaşık.
Ay, eğleniyordur kardeşim.
Neye?
Ya
Ne diyor bak Skala?
Biber dolması diyor dedim. Onu ekmeğini de onu mu diyor?
Ay kıyamam valla, ben fark etmez. Hani sen mercimek yemeyi severim ya ben. O maksatla dedim.
Mercimeği pişiriyorum dedim.
Ama gördüm çekirdekle tuttu
Kardelen keşkek kaynadı değil mi bizim dilde?
Anlamadım.
Keşkek kaynadı bizim dilde diyorum.
Aynen.
Biz Kardelen'i güldü mü kendimiz güldük mü keşkek
Kaynatmaya müsait.
Aynen.
kaynadı diye diyoruz. Gördüğünüz gibi tal işlerini bitirdik bugün. Ama yarıda kaldı tabii ki, kalan kısmını sabahleyin de yapacağız.
Yarın gezmeye gitmeden inşallah bir de tarlaya gideceğiz.
Tarlayı da mı çektin?
Hı?
Darı
Çektik.
Evet çektim.
tarlasını da mı çektin? Hadi.
Benim işim çekmek, yapmak.
Nazan. Kardelen ver şunu.
Verin.
Kardelenin kankisi.
Evet.
Senin sülalenin en güzeli derim de görürsünüz.
En şeysi de Kardelen miydi? Ne iş canlısı mıydı yani?
Aynen, iş canlısı ben.
Benden sonra Kardelen işte. Ana
Ne dedi?
Benden sonra en marifetlisi Kardelen diyorum.
Evet aynen doğru.
Annem.
Başta Nazan abla var.
İkinci de Kardelen miydi?
Babaannem de geliyor.
Aynen.
Babaanne sen niye eve gittin?
Sercan'a çay koyacağım.
Kazları mı koymaya gittin?
Ya.
Kime katacağız şey yaptın?
Ana Sercan geldi mi? İyi bakalım.
Gördüğünüz gibi böyle bir vlog hazırlayacağız artık. Biraz kısa ve öz olacak.
He, boşalttım ben onu.
Ama çünkü karanlıkta
Aa, burada da var biber.
Aynen.
gördüğünüz gibi elektrik yok. Aslında ev turu da yapabilirdik inşaat olarak ama değil mi?
Ama işlerler karanlıksa olmaz.
Onun için gösteremeyeceğiz.
Anlamadım ki. Neyi? Şuradan ben bardak aldım.
<laughs> Gel baktım.
İleride sık alan buraya taşındığında bol bol buradan
<laughs>
Ha
video
Ya şu
şey,
çekeriz.
arabada bana hediye mi geldi acaba bilemedim.
arabanın üstünde bulanma baktım.
<laughs> Modelini de bilsem arabanın. Modelini de bilmiyorum.
Mercedes anne. Nihal ablanın arabası Mercedes.
Mercedes'miş. Biz onun tekerini alabilir miyiz ki acaba?
Anladım.
Niye anne alırsın.
Daha iyisini alırsın sen.
Uşak'taki arsanı satsan, Uşak'taki arsanı satsan şu
He.
Üçgen tabii.
arabadan alırsın.
Değil mi?
Bilmiyorum. Al.
Aa, öyle gözüm yok Abi nerede? Ama tekeri falan güzelmiş.
Yok yok.
Bu kimin?
Gelecek gelecek.
Araba ikisi nasıl bakıyorlar? Nihal abla senin arabanı yiyecek bunlar.
Gördüğünüz gibi bak bunlar taşınınca kim mangalı ekti mi biz hemen Kardelen'den koşup geleceğiz değil mi Kardelen?
Niye koşup geliyoruz kızım?
Mangalı koşup geliyoruz kızım. <laughs> Nereye koşup geleceğiz? Bak bir tane orada var Serkan abi Bengül var.
Aynen.
Biz de çadır kurduk ya bahçeyi orada.
Şengül her zamandaki gibi sonlandırma tabii ki ben yapıyorum.
Hakarda şey Minoş koştur bir.
Başka kimse yapacak yok. Vaziyet öyle. Birimiz A diyoruz, birimiz B diyoruz. Onun için burada hoşça kalın diyorum.
Valla beş
Allah'a emanet olun.
Gel, gel ikimiz oynayalım bir.
Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Derken beğenmeyi anlıyorsunuz. Beğenme değil, abone olmaya basınız.
Şeker kimi?
Aynen.
Değil mi?
Bir iki tane şeker bakayım.